pubg Mobile 4.1 güncellemesi için 120 FPS nasıl yapabilirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar, grafikler kısmına geldiğimiz takdirde cihazımız 60 FPS desteklemektedir. Birazdan buraya 90 FPS, şuraya ise ultra aşırı butonu yani 120 FPS'i şuraya gelecek zaten. Bu kesindir bu arada. %1000 oluyor. Yapmanız gereken şu anda videoyu izleyerek zaten kanıtlı bir şekilde göstermemiz yeterli olacaktır. Bu arada en çok yorum atana bu hesabı hediye ediyoruz. Hesap 330 destansı. Birinciye hesap hediye ediyoruz arkadaşlar. İkinciye ise 1500 C, üçüncüye ise sadece 500 UC hediye ediyoruz. En çok yorum atana videomuzun altına. Hızlı bir şekilde şu anda 4.1 için 120 FPS nasıl yapabilirsiniz? Hemen şu anda cihazın ana menüsüne geçiyorum. 4.1 güncellemesi için arkadaşlar 120 FPS yapmak için videonun açıklama yorumuna vereceğimiz bağlantı sayısı 120 FPS uygulamasının linkini verdik. 120 FPS uygulamasının linki videomuzun açıklama yorumuna vereceğimiz link sayısı buraya gelerek buraya geldikten sonra hem iOS hem Android uygulamasıdır. Yani fark etmez arkadaşlar. Linke basıp size ona göre zaten yönlendirme sağlayacaktır. Bu arada arkadaşlar uygulama şu anda bir canlı yayın uygulaması. Bu uygulamayı muhakkak ki daha önce PUBG ile işbirliğini biliyordunuz. Belki de yeni duyuyorsunuzdur. PUBG Mobile ile şu anda işbirliği halinde 120 FPS şu anda akıcı halde FPS artırabilmesi için, yani şu anda cihazınızın işlemcisini hızlandırması amacıyla şu anda destek veriyor bu başlatmış olduğu etkinlik sayesinde. Yapmanız gereken uygulamayı indirip öncelikle kayıt yapacaksınız. Daha sonra 120 FPS ekranı gelecek birazdan karşımıza. Kaydımızı yaptıktan sonra yaşımızı 18 sonra yapıyoruz. 18 üzeri daha doğrusu. Türkiye Türkçe dedikten sonra burada yeni bir kayıt oluşmamız lazım. Daha önce kaydınız varsa şu anda yeni bir kayıt bölümünü seçerek kayıt yapmamız gerekiyor. Ben yepyeni bir kayıt oluşturup kaldığımız yerden devam edeceğim. Kaydımızı yaptıktan sonra hemen ben kısmının etkinlik merkezi alanına bir kere tıklıyoruz arkadaşlar ve şu anda burada hemen kalıcı etkinlikler kısmına geldikten sonra kalıcı etkinlikler bölümündeki Include 120 FPS, yani PUBG Mobile ile yaptığı işbirliği 120 FPS etkinliği zaten üst kısma gelecektir. Bu arada sizlere şunu kısaca bir özetlemek istiyorum. Arkadaşlar bazı cihazlarda şöyle bir pürüz sıkıntısı olabilir. Yani yeni kayıt olmasına rağmen bu etkinlik size görünmüyorsa ikinci sıraya bakın veya üçüncü sıraya alt kısma bakın. Eğer yoksa arkadaşlar bazen uygulama indirdikten bir dakika sonra bu etkinlik size yüklenecektir. Bazen 1 saat sonra, bazen 5 saat sonra, bazen 10 saat sonra, en geç 12 saat bittiği gibi yükleniyor. Yani 1 ile 12 saat arasında kesinlikle geliyor. Yapmanız gereken sadece 1 ile 12 saat arasında birkaç defa gelip kalıcı etkinlikler kısmına göz atmanız yeterli olacak ve etkinliği zaten sizler de fark edip bir kere tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra şu anda buradaki ekranda 120 FPS ekranı global kısmına bastıktan sonra include 120 FPS butonu sağ altta olacaktır arkadaşlar. 120 FPS'e basıyorsunuz. Evet, şu an select yani başarı. Arkadaşlar apply butonu var şu anda burada apply reset'e basarsanız ise ayarlar sıfır oluyor, bilginiz olsun. Diyelim ki yanlış bir tuşlama yaptınız. Burada reset'e basarak tümünü sıfırlıyorsunuz. Apply kısmına basarsam aktif edip beni oyuna atacak, bilginiz olsun. Bir kere şöyle hemen bastım arkadaşlar ve bekliyorum.
Evet, şu anda global üzeri onay aldı. Hemen oyuna geçti otomatik. Arkadaşlar, grafikler kısmına geçiyorum ve şu anda hemen şöyle bakıyoruz. Evet, gerçekten 120 FPS'imiz olmuştur. Bu kadar basittir. Sizler de bu şekilde 120 FPS zaten yapmak için yapmanız gereken uygulamayı indirip kayıt olarak hemen 120 FPS'i bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.